Hadi. Hoşuma gitti. Fabrikadayız, Rimtex'teyiz, Halkalı'dayız. üç saatlik yoldan sonra fabrikamıza ulaştık. Uzun zamandır gelmeyen, çekimlerimize gelmeyen, işe başlayan Onur Bey bugün aramızda. Göktuğ'u daha önce hiçbir vlogda kimse görmedi. Görünmeyen yüzümüz olarak Göktuğ da bugün yanımızda. Okulundan fırsat bulup gelebildi. E- eski efsane kadroyla bir aradayız. Efsane Milan kadrosu gibiyiz şu an. Tek eksiğimiz var, Burak Baker. Burak Baker değil, hangi Burak'tı? Bozkurt. Burak'ın soyadını unuttum ben. O kadar sildim. Hafızamda hiç yer etmemiş Burak benim. Tamamen silmişim. Anında var ya, yok etmişim ya. Çünkü gittiğini bana haber bile vermedi ya. Bir demedi yani. Ben ayrılıyorum işten. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Ömer şöyle oldu. Yok hiç. Maalesef üzgünüm. Böyle bir şeyler oldu. Neyse, bu çekimin kurgusu bize değil. Bu yönden çok avantajlıyız. Böyle işlere bayılıyorum ya. Gerçekten çekimi yapıyorsun, çıkıyorsun, iş bitmiş oluyor ya. Bayılıyorum yani. Bu çekimin kurgusu bu firmanın işlerini yapan ajansa. Biz hiçbir şekilde kurgusuna karışmayacağız. Çekimimizi yapacağız. Fabrikamızı çekeceğiz. Basacağız, gideceğiz. Elimizden gelenin her zaman olduğu gibi en iyisini yapacağız. Kameranın arkasında, <laughs> kameranın arkasında demin Göktuğ böyle böyle bir şey yapıyor.
Ver abi.
Ne yapıyorsun?
Gazlıyorum abi.
Ben senin çekime gelmeye ne kadar oldu? Ekim.
Hava soğuktu oğlum.
Ekim de o.
Ha, Ekim. Doğru, iki bin yirmi bir Ekim'den beri yedi aydır ilk defa çekimdeyiz, beraberiz.
Olmuş.
Gidelim eşyaları alalım.
Hadi gidelim. Birazdan Ömer Bey'in e, yapmayı en sevdiği şeyi yapacağız.
bin aboneye geçtiğim için YouTube tarafından özel davetiyeyle giriş yapmış bulunmaktayım. YouTube'un genel merkezinde böyle bir ortama erişebildim. Bak, bu da YouTube'un giriş kartı.
Borcam nerede borcam?
Borcam mı?
Nerede bizim borcam?
Hangi borcam?
Bin abone çekilişindeki borcam. Gelmişiz Silikon Vadisi'ne. Bana burada borcam vermeyeceğim diyor. Bir şeyler diyor.
Ya maşallah dediği yarım saat çalışmıyor ya.
Genel var.
on dakika çalışmıyor. Maşallah diyor ya, makine durdu bak, gel göster. on yıldır çalışıyor bu makine, on on.
Yani bunu Onur yapmadı da ben mi yaptım şimdi? Onu mu demek istiyorsun?
Oradan.
Oğlum sensörde parmak izi var ya. Kim dokundu?
Allah Allah.
Sensörüme kim dokundu? Parmaklamış oğlum biri sensörü. Bir insan sensörü niye parmaklar ya?
Kim yaptı acaba?
Harbiden parmak izi var yani. Bir bantla alsam görürüm. Vay dur. Kurgusu bende değil ya. Ben bu işin kurgusunu yine yapayım. Kayıtta yapayım. Yayında yapayım. Canlı yayında yapayım. Sonra bu adamlar bu işin kurgusunu yapacak ya. Bir de ona bakalım. Çok değişik olmaz mı? Ben kurgusunu yapayım, bir de onların yaptığı kurguyu görelim. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Challenge mı? Challenge. Oğlum ne bekliyorsun? Muhabbet etsin, geyik yapsın, goy goy yapsın. Biz burada çalışalım.
Bir de şu dosya alma işi var ya, burada yapalım onu.
Bak hareketlere bak. Bak çek.
Ömer, dosya alma işini yapalım burada. Şu mesela kumaşlar falan diyor ya, mesela gelsin personel açsın, dosyayı çıkarsın. Neyi çekiyorsun ya?
Bak hareketleri görüyorsun değil mi? Biz burada çalışıyoruz, şey yapıyoruz. Orada açsın dolabı, kapatsın.
İşi yapıyormuş gibi davranıyor.
Dolabı açsın, dolabı kapatsın.
Bana kahve almayın.
Karşıya var, latte mat diyordu, onlar da var. Çekimimizin içi, ikinci günündeyiz. İdris Ekinci konuştu mu? İdris Ekinci bir anlatsın ya, ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Gerçi İdris abi çok resmi konuşmaya başlıyor. Birden böyle haber spikeri, T R T radyocusu gibi bir moda giriyor konuşurken ama ne yapalım olsun, o daha iyi özetler.
Şimdi mi? Merhaba. Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Dark mizah mı yapayım illa ya? Anlatmadı işi bak, yine anlatmadı.
Dünden nispeten biraz daha fazla makine olduğu söyleniyor. Çok boştu hatırlarsınız orası.
Evet, bir tane makine vardı galiba çalışan.
Bir iki tane daha böyle hani dolu olurcan bak orada e, bir oraya da bakarız olmadı.
Genel çekim.
Vallahi göbeğim de var zaten. İki kat merdiven çıktık, yoruldum. Şimdiden yoruldum. Çekimi bitirelim mi? Saat on buçuk, on yirmi beş. Bence yeter. yirmi beş dakikadır buradayız. Güldük, eğlendik. Yanlış mıyım Göktuğ? Güldük, eğlendik. Ben eğlendim. Benim için yeterli. Tadında bırakmak lazım bazı şeyleri.
Ömer beni dinlemiyor şu an. Hiç bakmıyor. Ne var ya? Gitmiyorum ya. Gel gidelim gel. Şu yanları görme.
Hayır, makinenin başına geçseler işte. Makinenin başına değil.
Hanımlar bu makinelerin başına geçiyor musunuz? Nasıl oluyor işler? Çekilir misiniz falan demişti.
Kayıttayım, oynayın.
Oyna devam.
Ömer Bey'in sevdiği şeylerden birini yapacağız yine. Araba.
Yine arabadayım arkadaşlar.
Ömer Bey.
Arabadan inemiyorum ya. Gitti. Orada goy goy yapıyor. Bir tekrar gösterir misin? Yüzlerce Alman makinesinin içerisinde bak bir tane şurada yerli üretim var. Has makine. Adı da Has makine. Markası Turkuaz olan. Kendi yerli milli rengimizi yapmışlar. Gerçekten buradan takdir etmek istiyorum. Bak Turkuaz görüyor musun? Almanların içinde nasıl kendini belli ediyor. Hey yavrum benim. Ben çok seviyorum öyle basmalı şeyleri, böyle tuş muş, fabrika tuş gördüm basasım geliyor. Bir gün patlatacağım bir yerleri ama bakalım ne zaman.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Niye benimle dalga geçiliyor?
Borcumu verdin mi? Ha, iyi. Sen daha bekle, çok beklersin.
iki bin de vereceğim. <laughs>
Ha, oldu.
Göktuğ on iki.
on iki.
Geçen Nuh Çimento'ya çekime gittim.
Çelik biraz.
Her şeyi betondan yapmışlar. Kalemlik beton, saksılar beton, sehpalar beton. Dedim bunları nasıl taşıyorsunuz? Taşımıyoruz dediler. İyi dedim, mantıklı.
Gelip orada mı yapıyorlarmış?
Yo işte bir şeyle bırakıyor. Şey var ya, neydi? Forklift.
Hmm.
O tarz bir şeyle geliyor, bırakıyor, orada kalıyor artık. Odayı, duvarları değiştiriyorlar. Sehpa hep yerinde.
Evet. Şimdi Ömer'in bütün filmlerini açtım. Tek tek dedim hani beğenmediklerim varsa atladıklarım şöyle birkaç tane unutmuş olabilirim falan. Bütün filmlerde şunu yapıyorum ben. Evet arkadaşlar. Konuya böyle şey böyle başlıyor. Filme böyle başlıyor. Evet arkadaşlar. Söyleyeyim en güzeli ne?
Buna kırmızıya bassak durur mu bu?
Evet arkadaşlar. Yok. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Durmaz, tamam.
K'yi ama dikkat buyurun lütfen.
Biz bir saniye.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bir dakika, neyi bekliyorsun şu an?
Seni.
Beni mi?
Evet, bunu al burayı.
Ben birileri gelecek falan sanıyorum.
Hayır ya, kimse gelmeyecek buraları ama.
Şu gezdiğimiz fabrikaların tecrübesiyle acaba bir fabrika açsak nasıl olur ya? elliye yakın fabrika çektim. Yani doksan tane gezmişsem ben yarın desem ki bir tane fabrika açıyorum, acaba nasıl bir şey olur? Galiba hatasız olur diye düşünüyorum. Bravo.
Bravo.
Bitti mi şimdi?
Evet, bence oldu.
Paydos.
Siz de söyleyin. Bitti mi?
Paydos.
Arkadaşlar merhaba. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Rimtex başında yoktuk ama sonunda çekmiş olduk. Rimtex dedik bugün. Archie Medya ile beraber işbirliği yaptık. Bunun film çekimlerini yaptık. İki gündür buradayız. Drone da çekeceğiz. Sonraki bir güne planlandı. İki gün boyunca yoğun bir çekim yapmış olduk.
Aynen. Ya ben elemanım iyiyim.
Vlog'da da zaten diğer detayları ve bol bol beni göreceksiniz.
Bak bak hareketlere bak. Benim videoma, benim YouTube kanalımda, benim vloguma kapanış yapıyor ya. Heh. <laughs> Önceki kuşak YouTube'a özeniyor bak bunlar.
Neyle kaldı?
Oha o ne lan? Arkadaş bu nedir ya?
Adam sodasını içmiş, ağaca sabitlemiş sodasını. Belki elli yıl sonra gelip almak için sodasını oraya sabitlemiş ki bir anı olarak kalsın. Öküz oğlu öküz. Neyse. İdris abi çekimde dedi ki sen bu borcamı vermediğin için kanal ilerlemiyor. Kanal sabitlendi kaldı, bin abonede sabitlendin kaldın, daha fazla ilerlemeyecek. Çünkü insanlara bir borcam sözü verdin ve borcam vermiyorsun. Tamam abi, borcamı veriyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bir dakika bir toparlanalım, ciddi olalım, kendimize gelelim. Bu videonun yorumlarında kurgu yayını olursa gelir misiniz gelmez misiniz bana bunu söyleyin. Bunu söyleyenler arasında işte yayın olursa gelirim ya da yayın olsa gelmem, yayın yapmayalım, kurgu yayınları çok uzun oluyor gibi bir şekilde açık ve net bir şekilde yayınlar hakkındaki fikirlerinizi bana belirtin. Yayınlar hakkında fikirlerini belirtenler arasından bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişin sonucunda artık şu Premium Black Edition borcamı hediye edeceğim. Artık yük oldu, sırtımda yük oldu. Herkes, her gören beni borcam soruyor, borcam sanıyor. Arkadaş bin kişi var, iki bin kişi bana borcam sordu. Ben de şu borcamı artık vereyim. Şu sırtımdaki kamburdan kurtulayım istiyorum. Evet, güzel bir çekim oldu. Gerçekten keyifli bir çekimdi. İşin kurgusu bende olmadığı için ayrıca mutlu oldum. Gerçekten çekimden çıktım. İşin sorumluluğu bende bitti. Yani sahnelerimizi çektik. Hiçbir sorumluluğum kalmadı. Sadece o saha içerisinde sorumluluğum vardı çekimle ilgili. Çekimden çıkınca tüm görevim, misyonum bittiği için gerçekten çok eğlendim. İki dakika araba geçmesin be. İzmit'in mükemmel manzarasında İstiklal Marşı ve kapanış yapmak istiyorum. Na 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 na.